Arkadaşlar şu anda bir paralel park yapacak aday. Dubaya çok yakın geldi. Eğer dubaya geçtikten sonra kırmızıyı görür görmez durursa çarpabilir. Kırmızıyı bir tık geçmesi lazım. Bakalım ne yapacak bir görelim. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Şöyle trafiği göstereyim. Trafik biraz yoğun. Paralel park, L park kadar yoğun değil ama bakalım göreceğiz ne yapacak aday. Biraz durdurabilirim çünkü yetişmeyebilir. Bakalım, çok merak ediyoruz sonuç ne olacak. Geliş açısı güzel. Kırmızıyı bir tık geçmesi lazım. Biraz daha gelirse gelirse gelirse, az daha gelse. Çok az daha. Sanki tam oturacak gibi. Dur bakalım, dönecek şimdi. Ama işte ön riskli, bir bakalım öne. Şimdi açısına baktık. Herhangi bir çarpma olmayacak. Lastiklerine bakıyoruz. Gelecek, gelecek, gelecek. Düzelene kadar gelirse parkı tamam arkadaşlar. Biraz daha gelmesi gerekiyor. Biraz daha gelirse. Biraz daha gelmeye karar verdi. Gelirse, gelirse, gelirse. Lastikler çizgide tamam. Şimdi çıkışına bakacağız. Arkadaşlar çıkış yapıyor. Direksiyonu tam sol kırıp çıkarsa hiçbir sorun olmayacak.